Evet, aracımız 8000 kilometrede.
Evet, Umran Oto Ekspertiz Bahçelievler şubelerinden herkese merhaba. Şimdi Suat Ustamız aracı inceliyordu. Aracımız 8000 kilometrede bir araç. İlker Bey, siz de kontrollerinizi yaptınız herhalde. Suat Ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Abi araçta yağ eksiltmiş. Bayağı ciddi bir şekilde.
Yağ hiç yok kadar az, yok denecek kadar az seviyede. 8000 kilometrede benzinli bir motor.
Hı hı.
Yağımız oldukça eksik.
Hı hı.
Bunun yağını tamamlatıp servis kontrolüne tavsiye ediyoruz.
Nedir yorumun ustam? Yani neden böyle bir şeyle karşılaştık? Biz 8000 kilometre bir arabanın yok denecek kadar yağının eksik olması normal mi?
Şöyle sıfır araba 8000 kilometrede ilk yağ bakımına kadar yakabiliyor, eksiltebiliyor. Muhtemelen öyle bir durum var.
Yüksek performanslı, yüksek devirli kullanmış olma ihtimali de var.
Tabii bunun da artısı var. Tabii ki etkilerinden bir tanesi.
Aynen ama şey yani bunu genelde şeyde diyebiliyorlar ya bu bir arıza mı falan mı gibi konuşuyorlar bazen ama aslında bu bir arıza değil. Yani ilk bakımdan sonra aslında takip etmek lazım bunu. İlk bakımda çünkü ilk bakıma kadar o yağ viskozite özelliği ve içerideki o sürtünmenin çok fazla olması sebebiyle motorun içerisinde kendiliğinden egzozdan yağ atabilir.
Aynen öyle.
Bu da doğaldır. Ama ikinci bakımdan sonra eğer bu devam ediyorsa aracın motorunda bir problem var anlamına geliyor.
Aynen öyle. Rodaj dediğimiz olayı yaşıyor şu
Aynen.
Peki bu şanzımanlardaki şu DS performans modları dediğimiz performans o mudur?
anda bu motor.
Yüksek devirlerde kullanma.
Yüksek devirde
Yani sportta kullanmadan kaynaklı diyebilir miyiz?
değil, onu o şekilde yorumlayamayız. Bunun yorumu bence rodaj döneminde şu anda motor. Rodajı tamamladıktan sonra, ilk bakımından sonra bu yağ takip edilir. Varsa yağ eksiltme, bu sefer silindir ve sekmanlara bakılması gerekir. Ama şu anki durumda anormal bir durum yok. Bu benim kendi fikrim.
Şimdi genelde müşterilerimizden şöyle bir şey geliyor soru olarak. Diyorlar ki aracımızda yağ yakma var mı? Şimdi ekspertiz firmalarında arkadaşlar araçta yağ yakma var mı yok mu diye net olarak bir teşhis sağlanamaz. Yani egzozdan bariz bir duman atma gibi bir konu söz konusu değilse bununla ilgili herhangi bir yorum yapma zaten imkanımız yok. Bununla ilgili gene dediğim gibi az önce de söylemiştim. Aracın servis ortamında yağ seviyesi eksikse tamamlandıktan sonra ya da ilk bakımdan sonra yağının eksiltmeye devam edip etmediği takip edilmesi gerekiyor. Ekspertiz firmalarında anlık kontrollerde bunu teşhis etme ya da tespit etme şansı ne yazık ki yok.
Doğru.
Doğru muyum ustam?
Doğru.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Umran Oto Ekspertiz'i takip etmeye devam edin. Hepinize iyi günler diliyoruz.